Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalımıza. Geldik İkizler Burcu'na. Bakalım İkizler Burcu 2021 Ekim ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili takipçilerim. Evet, bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Kartları karıştırırken her zamanki gibi açıklamamı yapayım. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Emeklerimize karşılık. Zil butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Evet, özel danışmanlık almak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, Fsa Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Evet canlarım, bakalım İkizler Burcu Ekim ayında neler yaşayacak? Oo. Kararken bu kart gözüme çarpmıştı ama inşallah çıkmaz dedim, çıktı. İkizler Burcu, şeytan kartı. Neden endişeleniyorsunuz? Neden kaygılanıyorsunuz? Korkularınız var. Sanki özgüven eksikliğiniz var gibi bir şeylerden korkuyorsunuz bu ilişkide, işte, kariyerde, eğitimde, sağlıkta. Herhangi bir tehlike, herhangi bir olumsuz enerji içeriyor gibi. Ve mahkeme kartı çıktı. Mahkeme kartı, bu normal mahkeme kartı değil, adalet, pardon, uyanış kartı, diriliş kartı. Demek ki böyle bir enerjiden kurtuluyorsunuz. Hani üstünüzde negatif bir enerji de olabilir, nazar olabilir. Ama kurtuluş var, diriliyorsunuz, kendinize geliyorsunuz, toparlanıyorsunuz. Hayatınızda beklenmedik gelişmeler olabilir, yeni yeni başlangıçlar. Evet, kendinizi garantiye almak istiyorsunuz. Bu başlangıçlar ilişkide, işte, eğitimde, kariyerde, sağlıkta, artık niyetiniz neyse gerçekleşecek diyor. Kendinizi belki emniyete almak istiyorsunuz. Bakın İmparator kartı çıkmış. İddialı planlarınız var.
Belki onları gündeme getirmek istiyorsunuz iş konusunda. İlişkide ise sözünüz geçsin istiyorsunuz. Belki de biraz inat çalıştırıyorsunuz. Evet, öyle diyelim. Bakın, bu ara çok mu sinirlisiniz? Bir agresif enerji var burada. Dikkat edin. Bu kadar sinirli olmayın, sakin olun. Kendinize zarar. Ama umarım kötü bir şey değildir. Belki de çok güzel hızlı hızlı başlangıçlar olacak hayatınızda. Belki bir şeyler hızlanacak. Bu ilişki içinde sinir, aksiyon, hani sadece ilişki değil, iş, kariyer, eğitim, her neyse, üzüldüğünüz belki bir şeyler ya da hızlı gelişmeleri ifade ediyor. Evet, kendinize güveniyorsunuz bakın. Ben her şeyi yapabilirim, benim elimden her şey geliyor diyorsunuz. Ki bu şekilde devam edin diyorum. Çünkü yapmak istedikleriniz bir bir ayağınıza gelecek. Evet, burada İmparatoriçe kartı çıktı. Bekarsanız evlenmeyi arzuluyorsunuz. Eğer çocuğunuz yoksa çocuğunuz olsun istiyorsunuz. Belki iş kuracaksınız. Etekleriniz bakın kısmetlerle dolu, etrafınızdakilere dağıtıyorsunuz. Ve kapatmışsınız kendinizi, şu an hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Bir şey ya da bir şeyi vermek istemiyorsunuz, kaptırmak istemiyorsunuz. Öyle bir enerji var. Ama diyor ki emeklerinin karşılığını alacaksın. Burada kupaların dörtlüsü var. Burada da tabii ki tılsımların dörtlüsü, kapanma kartı. Kapatıyorsunuz kendinizi. Belki duygularınızı göstermiyorsunuz. Belki elinizdekini kaptırmak istemiyorsunuz. Belki de hiç adım atmak istemiyorsunuz konunuzla ilgili. Ama diyor ki emeklerinin karşılığını alacaksın. Eğer niyetin her neyse. Evlenmek istiyorsan evlilik, işte ise büyük başarı. Eğitimde aynı şekil. Güzel bir şey var orada, enerji var. Ve kılıçların dörtlüsü, bu ara dörtlü kartlar çok fazla.
Dört vakitte demek ki büyük değişimler var. Bir tatil öneriyor. Belki sağlık sorununuz var. Dikkatli olun diyorum. Ya da aile içinde bir hastanız var. Bu onu da gösteriyor. Dinlenmek isteyebilirsiniz. İşe ara vermek isteyebilirsiniz. Sağlık sorunu yaşıyorsanız, ilişkide bir bekleyiş süresi olabilir ama hepsinde bir bitiş var. Kılıçası. Bir sorun birdenbire çözülecek diyor. Hiç ummadığınız bir anda bir çözüm gelecek hayatınıza. Bu sizin aklınıza gelen bir fikir ya da size verilen bir akıl, önünüze çıkan ani bir olay birçok şeyi çözecek diyor. Başarı sizin, zafer sizin kılıçası. Ama bakın kılıçların dokuzlusu, huzursuz, uykusuz geceleriniz var. Belki kendinizi çok huzursuz hissediyorsunuz. Çünkü korkularınız, endişeleriniz var orada. Şeytan kartı çıkmış. Korku, endişe çalıştırıyorsunuz. Belki pişmanlıklarınız var. Belki kendinizi dolduruşa getiriyorsunuz. Ama diyor ki bunu yapma. Sıkıntılarını meleklerine bırak. Her şey düzelecek. Evet, diriliş var, uyanış var dedim size. Sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Evet, kurtuluyorsunuz. Kendi işinizi yapmak istiyorsanız bakın iş yeri açıyorsunuz. Belki işte terfi bekliyorsunuz, kariyer yapmak istiyorsunuz, yapacaksınız. Çünkü konumunuzda ve durumunuzda bir yükseliş var. Eğer ilişki ise evlilik görünüyor. Her konuda bir büyük değişim sizi bekliyor diyorum. Kupa kraliçesi oturmuş düşünüyorsunuz. Belki şu ara çok duygusalsınız ve hisleriniz yüksek, altıncı hissiniz güçlü. Rüyalar görebilirsiniz. Bu rüyalarınız haberci olabilir. Hayal kuruyorsunuz. Evet, kendinizi garantiye almak istiyorsunuz. Belki hayatınızda istikrar, düzen istiyorsunuz. Artık bir şeyler yapmak istiyorum diyebilirsiniz. Ve bir sabırsızlık var. Evet, kılıçların şövalyesi, hızlı hızlı gelen haberler, olumlu kart düştü üstüne. O kart çıktığında ben bayağı korkuyorum. Çünkü üstüne olumsuz bir kart geldiğinde bayağı sıkıntılı oluyor. Ama iyi haberleriniz var. Hayatınızda bir hızlanma. Burada da hızlı gelen haberler, değneklerin sekizlisi. Çok güzel haberlerin geleceğinin geleceğini söylüyor. Evet, bu haber ilişki içinde, işte, kariyerde, eğitimde, sağlıkta güzel güzel haberler ve burada iş sahibi olmak isteyen ikizler, işi olmayan ki iş görünüyor, tılsımların şövalyesi, iyi bir iş, ilişki ise ayakları sağlam yere basan, karakteri sağlam, toprak enerjisinde bir insan karşınıza çıkabilir. Kendine güveni olan bir insan. Ama iş, kariyer, sağlıksa güzel bir fırsat. Ve evet, bekar ikizler evlenebilirsiniz ya da aşık olabilirsiniz. Bakın kupaların ası müjde diyor. Burada da ne demiştim? Evlilik kartı veya çocuğu olmayanların çocuk haberi alabilirler. İmparatoriçe hamilelik kartıdır. Bolluk bereket kartıdır. Belki kendi işinizi yapacaksınız ama büyük bir müjde var. Kupaların ası. Evet, kapatmışsınız kendinizi, üzülüyorsunuz. Burada kupaların beşlisi var. Yas durumu, bu geçmişte yaşadığınız bir hayal kırıklığı, kayıp olabilir. Ama diyor ki bu durumdan çık, dön arkanı, henüz kaybetmediklerim var. Belki psikolojik olarak şu an böylesin, içine kapandın, geçmişi düşünüyorsun, hiçbir şey yapmak istemiyorsun ya da artık hiçbir şeyin olmayacağını düşünüyorsun. Ama önünde de arkanda da çok güzel gelişmeler var diyorum. Evet, müjde diyor, evlilik, evlenmek isteyen İkizler Burcu, evlilik kartı çıktı. Bakın burada da çıkmıştı, burada da çıktı. Belki düğün çok yakın. Hayatında kimse olmayanlar evlilik çıktı. Bu da evliliktir. Bu da evliliktir. Ya da aileyi ilgilendiren bir konu çok iyi sonuç verecek diyorum. Başarıyla, kutlamayla umarım bekarlar evlenirler, evliler emeklerinin karşılığını alır. İşte eğitimde, sağlıkta, her ne konuysa mutlulukla sonuçlanacak. Evet, oturmuş düşünüyorsunuz belki yattığınız yerde. Hani çok zamandır bekliyorum, hiçbir şey olmuyor. Ne zaman düzelecek?
Hayal kuruyorsunuz, düşünüyorsunuz. Şu ara dediğim gibi hisleriniz çok yoğun. Ama bir çözüm çok yakında. Bu kart sizin kartınız. Hava burcu kartı bu. Tabii cinsiyete takılmayın. Kadın erkek fark etmiyor. Bir sorunu çözeceksiniz. Hiç beklenmedik bir anda bir çözüm bulunacak diyorum. Kılıçlar kralı. Şşt. Çeneniz düştü. Çıkarmayacağım onu da. Evet. Kanalıma yeni katılan aboneler olabilir. Benim bir tane kuşum vardı. Şimdi iki tane oldu. Şşt. O ikincisini kapattım diye dünya kıyameti kopartıyor. Dünya artık benimle beraber bayağı tanındı. Bu da arkadaşın çağırıyor. Çık gel diye. Bıraksam burayı talan edecekler. Bana baktırtmayacaklar. İkisi birden geliyor, videolara giriyor. Evet, kutlamanız var. Korkularınız, endişeleriniz, sıkıntılarınız boşuna diyorum sevgili İkizler Burcu. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, daha çok eğlenme ihtiyacı ne demiştim? Çocuğu olmayanlar çocuk haberi alabilir, evlenmek isteyenler evlenebilir. Belki mezuniyet haberleri alabilirsiniz. Belki de başka niyetleriniz var. Bir kutlamayla sonuçlanacak. Korku, endişe çalıştırmayın. Gereksiz diyorum. Evet, mucizevi bir kapınız açılıyor. Bakın toprak ası, bolluğun akışı, gelecek vadeden bir girişim, önemli dokümanlar ya da kontratlar. Bakın kendi işini yapmak isteyenler ya da iş sahibi olanlar veya iş arayanlar, sıkıntısı olanlar, hepsine bir selamet kapısı açılıyor. Toprak ası çok güzel gelişmeler olacak. İş konusunda, eğitim konusunda, sağlık konusunda artık ne istiyorsanız. İlişki konusunda evet beklediğiniz haberler var. Oturmuş düşünüyorsunuz. Hani hayatınızda istikrar, düzen istiyorsunuz belki. Belki bir konumunuz olsun, işteyse iyi bir konumda olmak istiyorsunuz. Haberleriniz gelecek. Bolluk, her şey harika görünüyor. Şu an sabırlı ol diyor. Uzun vadeli planlar yap. Haberler her an gelebilir. Yani üçlü bir vakit, dörtlü bir vakit. Çünkü 3, 4 sayısı çok çıktı. Ve güneşli günler. Evet, sıkıntı yapıyorsunuz sevgili ikizler.
Danışanlarımın arasında da İkizler Burcu var. Bana baktırdıkları zaman abla hep iyi olacak diyorsun ama olmuyor. Vallahi kartlar ne söylüyorsa ben de onu söylüyorum. Bakın güneşli günler var. İnşallah iyi olur. Mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler ve kendine güven diyor. Bakın hızlı hızlı gelişmeler var. Demek ki her şeyin vakti saati var. Her şey vaktini saatini bekliyor. Kimisi de bakıyorsun, söylüyorsun, senin söylediklerinin tersi çıkıyor. Benim söylediklerim Allah'ın emri değil. Sadece kartta gördüklerimi söylüyorum. Ben illaki olacak demiyorum. Diyemem de, böyle bir yeteneğim yok. Benim doğaüstü bir gücüm yok. Kartlar ne söylüyorsa onu söylüyorum. Evet, yol değişikliği, yer değişikliği var, taşınma var. Hava altılısı, yani kılıçların altılısı, işler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu, seyahate çıkmak. Seyahate çıkabilirsiniz. Şehir, ülke değiştirebilirsiniz. İş değiştirebilirsiniz. Belki yurt dışı bir yer kazandığınız eğitimde gidebilirsiniz. Yol görünüyor çünkü. Evet, emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Bekar olanlar mutlaka evlilik çıkıyor. Bakın, çocuğu olmayanlara müjde, işi olmayanlara müjdeler var. Bolluk, bereket akıyor. Mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Bakın mezun olabilirsiniz. Uzun süredir çalışıyorsanız ödül alabilirsiniz. Emekli olabilirsiniz. Evet, burada yıkılan kule var ama bakın hiç görüntüsü yıkılan kuleye benzemiyor. Yaşam tecrübesi diyor. Önemli bir olay değişime neden olacak güçlü bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi diyor. Daha geçmişte yaşadığınız bir üzüntüden dolayı belki büyük bir itiraf gelecek ve siz şaşıracaksınız, hayatınız değişecek. Evet, Toprak Kralı, mülk almak, yatırım yapmak isteyenler mutlaka alacak. Çünkü burada aile kartı çıkmıştı ve arkasında kutlama. Yani ev, aile birlikte oturmak için ev alabilirsiniz. Bu gerçekleşecek, ev almak isteyenler, yatırım yapmak isteyenler, iş kurmak isteyenler, mutlaka yapacak. Çünkü burada toprak kralı var. Başarılı bir zaman sana sunulan fırsatları güvenle kabul et diyor. Tuttuğunun altın olması. Hadi güzel başarılar var sevgili takipçilerim, sevgili ikizler burcu. Abla niye işlerim olmuyor diyen danışanım. Beni izliyorsan işte sana büyük değişim var, yenilenme. Baş melek Jeremiel, gözden geçir ve yeniden değerlendir. Yeni yeni başlangıçlar var, sıkıntılardan kurtuluyorsun, diriliyorsun, uyanıyorsun. Gerçeklerin değerlendirilmesi, yeni bir yönde hareket etme zamanı demek ki artık gerçekten yeni yeni başlangıçlar var. Ama elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum diyorsun. Ama istersen çıkabilirsin bu kapandan. Çünkü ayakların bağlı değil. Tabii ki aklına gelecek bir fikir seni refaha çıkaracak diyorum. Sevgili ikizler, burada elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum. Kapana kısılmışlık yanılgısı, özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkmak. İsteseniz hareket edebilirsiniz, isterseniz o zincirleri kırabilirsiniz. Her şey sizin elinizde diyorum sevgili ikizler. Ve Tanrıça rehberliği, kehanet kartımız bakalım ne söyleyecek. Bir tane kendiliğinden düştü. Karmama gerek yok. Ya dönüşüm. Şu anda büyük bir bereket getirecek müthiş bir değişimden geçmektesin diyor. Çünkü iki tane diriliş kartı çıktı. Gerçekten büyük bir değişim yaşayacaksınız sevgili ikizler. Ki astrologlar da bunu böyle söylüyor. Yeni bir dönem. Herkes bir döngü bitirdi. Yeni bir döngüye başladı. Bu döngüde de büyük büyük değişiklikler var. Sabır, sabır, sabır lütfen, söyleyemedim bir türlü. Ve etrafınıza dikkat edin. Enerjiniz bu. Kıskanılıyorsunuz. Kıskançlık. Çevrenizde sizi çekemeyenler var. O şeytan kartı da ona çıktı demek ki. Nazara gelmişsiniz. Dikkat edin diyorum sevgili ikizler. Ve bakalım işaret kartımız ne diyor?
Nasıl bir yol gösteriyor? Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir diyor. Seçim sizin. Evet, yorum yok. Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Emeklerime karşılık. Zil butonuna da basmayı ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Benim özel danışmanlık almak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Ayrıca benim kendi kanalım var, Fsa Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. İnşallah bir dahaki ay videolarda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.